Merhaba arkadaşlar. Bugün bayağıdır göremiyoruz sizi ve ben de siz de beni göremiyorsunuz. Bugün sizlere Unity ile bir başlangıç yapacağız. Ben de pek bilmiyorum Unity'yi ve bu öğrenme sürecinde beraber olacağız. Hazırsanız başlayalım. Şimdi ilk önce Unity'ye girmek için bir programa lazım olacaksınız. Unity Hub diye bir program lazım size. Ben de var ama size nasıl indirildiğini göstereyim ben. Buraya bir dakika arkadaşlar. Buraya Unity yazarsanız Unity'nin ara, ana sayfası çıkıyor. Burada arkadaşlar download, burada Create with Unity, Grow with Unity, Do More with Unity diye şeyler yapıyor, geliyor. Burada download var. Ona tıklayıp Download for Windows diyorsunuz. Ben de zaten indirildi, indirilmiş olduğu için burada Unity Hub Setup olduğu uygulaması var. Onu indiriyorsunuz. Daha sonra işte hani şey olur, şeyler olur. Arkadaşlar daha sonra işte buralarda mesela şöyle şeyler var arkadaşlar Unity'de. Bazı planlar var. Planlarda Pro, Professional yani programlayıcı ve kişisel diye üç tane kişi var. Um, <clears throat> ayrıca arkadaşlar Unity ile birlikte ayrıca Visual Studio diye bir um, uygulama da indirmeniz lazım ki Unity'de proje yapabilirsiniz. Um, tüm bunları yaptıktan sonra bravo size, Unity Hub'ı ve Visual Studio'yu yüklemişsiniz ve Unity'de programlama yapmaya başlayacaksınız demektir. Şimdi size Unity'de bazı basic basic'leri göstereyim. Şimdi arkadaşlar burada projeleriniz yer alıyor. Ben önceden bayağı bir proje denemiştim. Bunlar hep deneme sürümler. Ee, burada işte indirmeleriniz yazıyor. Bu arada proje yapmadan önce ilk önce bir editör indirmeniz lazım. Onu söyleyeyim. Learn'de e, bazı Unity'ye ait bazı öğreticiler yer alıyor. Mesela nasıl V R oyunu yapılır gibi veya kodlama ile oyun yapım gibi.
Ben şimdilik size böyle anlatacağım. Eğer başka sorularınız olursa bana, yani daha doğrusu Unity'ye sorabilirsiniz. Community'de Asset Store, Blog ve Answers ve Forums ve Pools gibi şeyler var. Ben size Asset Store'u öneriyorum. Yoksa Unity Blog, Answers, Forums ve Unity Pools bir şey yapmıyor. Projects'te yeni bir proje yapmak için New Project seçiyorsunuz. Unity size çok fazla seçenek sunuyor arkadaşlar. İki boyutlu oyun, üç boyutlu oyun. Ee, bunu bilmiyorum ama evet, ben tamam anladım şimdi. Bu arkadaşlar oyun değil de bir uygulama yapmak için Lego oyunu yapabiliyorsunuz. Sonra ya bun, bu arada şu ana kadar söylediklerim Unity'nin şeyleri. Yani şu anda Lego'dan itibaren söylediklerim. Sonra iki boyutlu platform oyunu, V R oyunu, birinci şahıs oyunu, üç boyutlu mobil oyunu, F P S oyunu. Ee, bilirsiniz bazı oyunlar vardır. Runner oyunları, on, o oyunlar. Karting oyunları arkadaşlar benim en sevdiğim. Ben aslında öyle bazı oyunlar yapmışımdır ama bazılarını pek şey yapamamışımdır. Third person yani üçüncü şahıs arkadaşlar çok güzel, bence denemelisiniz. Test Track arkadaşlar bazı bilgisayarlarda bunu yüklerken sorun çıkıyor. Galiba daha bitmemiş bir şey. İki boyutlu mobil oyun, üç boyutlu, ıı, şey uygulama yapımı. Bu da aslında uygulama yapımı ama daha gelişmişi. Eğer arkadaşlar hani bazı artificial reality veya artırılmış gerçeklik deriz biz buna Türkçe'de. Artırılmış gerçeklikte bilirsiniz ki şöyle olur. Eee, nasıl desem, bir gözlük veya bir şey takarsınız veya telefonunuza bir uygulama indirirsiniz. Uygulamadan bazı şey açarsınız. O sanki önünüzdeymiş gibi görünür ama önünüzde değildir.
Ve arkadaşlar ben bunlara pek şey yapmıyorum. Ama bunlar da eğer mesela ye- modellemede yeniyseniz bunları alabilirsiniz. Ben şimdilik iki boyutta kalacağım arkadaşlar. İki boyut en kolay şey. Mesela burada ad yazmanız gerekiyor ama mesela My Project diye karşınıza çıkıyor önceden. Ama önceden yapmışsanız adını böyle, o zaman ya bir harf sileceksiniz ya da başka bir ad bulacaksınız. Ben bunu video test yapacağım. Buradan Create Project'e basacaksınız. Eğer sizde yüklü değilse arkadaşlar böyle şey çıkacaktır. Download Template'e basarsanız sıkıntı olmaz. Create Project dediğimiz anda yüklenmesi biraz zaman alıyor. O yüzden ben buralara geçiyorum. Evet arkadaşlar, geri döndük. Ee, açıldı projemiz şimdi. Burada boş bir sayfayla karşılaşacaksınız. Ben size arayüzü bahsedeyim. Hiyerarki kısaca işte buluşturma masanız. Burada projeleriniz için şeyler ekleyebiliyorsunuz. Mesela bir kare ekleyebiliyorsunuz. Veya üç boyutlu bir obje eklemek istiyorsunuz. Küp ekleyebiliyorsunuz. Mesela ben bunu perspektif yaparsam kübe bakabileceksiniz. Bence güzel bir şey ama yani bazıları pek bunu şey yapmıyor. Daha doğrusu bazıları o kadar kendini kaptırıyor ki bazıları hiç hiyerarkiyi bile kuram, kullanmıyor. Perspektif yapınca bu kadar büyük bir pencere çıkıyor ama iki boyutlu da Orthospective diye bir şey var. Onu, onu kullanacaksınız. Daha doğrusu biz kullanacağız. Ee, şimdi burada efekt de ekleyebiliyorsunuz. Mesela trail ekleyelim. Square'e. Trail'ı arkadaşlar ben de daha önce hiç görmedim. Bir hemen bir bakalım. Trail galiba şimdi anladım. Trail şöyle bir şey arkadaşlar. Ee, işte hani iz bırakır ya siz gidince bir yerlere. Öyle bir şey. Daha sonra izle gider.
Her neyse, şimdi bunu silelim arkadaşlar. Yani burada video falan da ekleyebiliyorsunuz. Ses de ekleyebiliyorsunuz. Bazı şeyler de ekleyebiliyorsunuz. Mesela ışık. Ama bu iki boyutlu da pek de olmuyor. O yüzden ben bununla pek işe yaramadığını düşünüyorum. Ve proje ve konsol yerine gidiyoruz. Arkadaşlar, proje yerinde bazı şeyler var. Ee, şöyle Scenes diye bir dosyayla karşılaşacaksınız. Create dediğinizde burada bazı şeyler var. Mesela gördüğünüz gibi burada sprites falan var. Onları da şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Mesela bunu Statue of Liberty gibi bir şey yaparsak bunu arkadaşlar sürükleyip bırakınca o size geliyor. Bunu farklı şeylerde de yapabilirsiniz. Mesela Statue of Liberty'ye başka bir üçgen eklemek istediğinizde oluyor. Buradan delete'e basıp onu da silebiliyorsunuz. Sonra burada dosyada yapıp arkadaşlar, biz şimdi şey yapmaya gelelim. Scripting. Script arkadaşlar bir kod sayfasıdır. Mesela bunu test script olarak ayıralım ama bir şey yapalım, düzenleyelim projemizi. Nasıl Scenes'teki script varsa biz de Scenes gibi bir dosya yapalım. Bunu arkadaşlar, eğer dediğim gibi Visual Studio'nuz varsa <clears throat> bunu açabiliyorsunuz. Arkadaşlar, ben aslında kodlama pek bilmiyorum burada. C Sharp kullanılıyor. Arkadaşlar, burada şeyler var yani. Python'a benziyor ama Python değil. Ayrıca arkadaşlar, burada her zaman eee, mesela do some mess, yani mesela diyelim ki something move move forward Ama sonunda noktalı virgül koymanız gerekiyor. Tabii ki de bu kod çalışmayacak. O yüzden ben ben size basitleri anlattım arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar U I'ye gelelim. U I arkadaşlar, burada text falan koyabilirsiniz. Yani yazı. Ama yazınızın bazen nerede olduğunu bilemiyorum biliyorsunuz. Evet arkadaşlar. Yazı burada yok çünkü ben, ben Text Mesh Pro'dan açtım. Text Mesh Pro değil de normal Text Legacy'deki text'e bassaydım yazı geliyordu. Bakın mesela yazı geldi şu an bana. Mesela buna video test yazalım. Burada arkadaşlar Word gibi, PowerPoint gibi bazı seçenekler var. Orta, ortalayabiliyorsunuz. Bir dakika, ben şunu büyüteyim. Daha da ortalayabiliyorsunuz. Rengini değiştirebiliyorsunuz. Mesela ben bunu beyaz yapayım. Kamerada arkadaşlar kameralar şöyle oluyor. Kameraya tıkladığınızda burada main camera diye bir şey çıkıyor. O sizin oyununuzu gösteriyor. Mesela bakın U I geldi buraya. Buradan şey yapabiliyorsunuz. Renk değiştirebiliyorsunuz. Ben bunu siyah yapacağım ki daha da belli olsun. Evet arkadaşlar, güzel oldu. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Herkese görüşmek üzere. Merak etmeyin. Geri geleceğim. Bu sefer tabii ki de ders videoları ve kod videoları da gelecek. Görüşürüz. Evet.